Yelkenler dikilecek, yelkenler biçilecek.
Yelkenler dikilecek, yelkenler biçilecek.
Dağlardan çektirilen kalyonlar çekilecek.
Hele bak Kütahya, kimler geliyor?
Çektirilen kalyonlar çekilecek. Elde sensin, dilde sen, gönüldesin, baştasın. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın.
İdarecilerimiz, antrenörlerimiz, kıymetli sporcularımız ve sevgili seyirciler. Kuruluşun ve kurtuluşun diyarı Kütahya'mıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılı okul sporları, geleneksel Türk okçuluğu, küçükler, yıldızlar ve gençler kategorisi grup müsabakaları yirmi dokuz otuz Nisan iki bin yirmi dört tarihlerinde.
Yelkenler dikilecek, yelkenler biçilecek.
Yelkenler dikilecek, yelkenler biçilecek.
Dağlardan çektirilen kalyonlar çekilecek.
Dağlardan çektirilen kalyonlar çekilecek. Elde sensin, dilde sen, gönüldesin, baştasın. Fatih'in İstanbul'u fethetti yaşasın. Fatih'in İstanbul'u fethetti yaşasın.
Bu kitaplar Fatih'tir, Selim'dir, Süleyman'dır.
Bu kitaplar Fatih'tir, Selim'dir, Süleyman'dır.
Şu mihrap Sinanüddin, şu minare Sinan'dır.
Haydi artık uyuya, destanını uyandır. Elde sensin, dilde sen, gönüldesin, baştasın. Fatih'in İstanbul'u fethetti yaşasın. Fatih'in İstanbul'u fethetti yaşasın.
Delikanlı işaret aldın gün atandan.
Delikanlı işaret aldın gün atandan.
Yürüyeceksin millet, yürüyecek arkandan.
Sana selam getirdim Ulubatlı Hasan'dan. Elde sensin, dilde sen, gönüldesin, baştasın. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın.
Yedi değil mi? Yedi.
Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın.
Tohum saç, bitmezse toprak utansın. Hedefe varmayan mızrak utansın. Hey gidi küheylan, koşmana bak sen, çatlarsan doğuran kısrak utansın. Eski çınar şimdi Noel ağacı, dallarda iğreti yaprak utansın. Ustada kalırsa bu öksüz yapı, onu sürdürmeyen çırak utansın. Ölümden ileride var dediğim, geride ne varsa bırak.
Evet, şu anda küçük Ferdi müsabakalarında dereceleri açıklıyorum. Birinci Şehit Hüseyin Şimşek Ortaokulu'ndan Hürsel Tüsem Özgürer. İkinci Kütahya Memur Ortaokulu'ndan Ceren Aslan. Üçüncü Antalya Kepez İmam Hatip Ortaokulu'ndan Saliha Zeynep Özel.
Yok.
Dördüncü Hızır Hızırbey Ortaokulu'ndan Ayşe Zehra Çetintaş.
Demirden demirden o.
Orçun abi küçük kızlar.
Küçük kızlar ferdi müsabakada dereceye giren sporcularımız.
Ha, sen de aç şunu.
Evet. Ödüllerini turnuva baş hakemi Serkan Serkan Baş Bey'i davet ediyoruz.
Bırak utansın ey bin bir tane de solmayan tek renk. Bayraklaşmıyorsan bayrak utansın.
Muhsin Kiremitçi İmam Hatip Ortaokulu'ndan Yusuf
Hocam kameraya hazırlamışsın sen bunu.
Olmazsa
Baha Öztürk.
Fark etmez.
alem
Hah.
Çektiysen kamera devam etmiştir.
sıkılsın.
Bir bak vallahi.
Üçüncü
Tamam.
Yardıma koşmayan kalem sıkılsın. Sen çalış olmazsa alem sıkılsın. Yardıma koşmayan kalem sıkılsın. Kanatlan ve kim hele kanatlan. Sana yol vermeyen rüzgar sıkılsın. Kanatlan ve kim hele kanatlan. Sana yol vermeyen rüzgar sıkılsın.
Tohum saç bitmezse toprak utansın. Hedefe varmayan mızrak utansın. Hey gidi kühelan, koşmana bak sen. Çatlarsan doğuran kısrak utansın. Eski çınar şimdi Noel ağacı. Dallarda eritti, yaprak utansın. Ustada kalırsa bu öksüz yapı, onu sürdürmeyen çırak utansın. Ölümden ileride varış dediğin, geride ne varsa bırak utansın. Ey bin bir tane Solmayan tek renk, bayraklaşmıyorsan bayrak utansın.
Sen çalış olmazsa alem sıkılsın. Yardıma koşmayan kalem sıkılsın. Sen çalış olmazsa alem sıkılsın. Yardıma koşmayan kalem sıkılsın. Kanatlan ekim hele kanatlan. Sana yol vermeyen rüzgar sıkılsın. Kanatlan ekim hele kanatlan. Sana yol vermeyen rüzgar sıkılsın.
Kupayı havaya kaldır, kupayı. Kupayı havaya. Ha? Tamam.
Giren takımlarımızı arz ediyorum. Dördüncü olan Kütahya Tavşanlı Borsa İstanbul Anadolu Lisesi. Mehmet Akgül, Ahmet Yusuf Erden, Hamza Nazir Saltabaş. Üçüncü olan Antalya Konyaaltı Bahtılı Meslek ve Teknik Anadolu Lisesi. Erhan Baygoroz, Muhammed Emir Şimşek, Selimhan Özsezer. İkinci olan Bursa Keleş Anadolu İmam Hatip Lisesi. Hüseyin Yasir Eren, Yakup Gücü Yener, Ömer Yılmaz. Birinci olan Isparta Işıktan Anadolu İmam Hatip Lisesi. Işık Polat, Yaşar Samet Özdoğan, Ali Akay. Ödüllerini vermek üzere Gençlik ve Spor Hizmetleri İl Müdürümüz Sayın Turan Yavuz'u davet ediyorum.
Akıncı masak.
Yani sabahtan beri atış yapmışlar.
Tekrar birinci kocaman bir alkış istiyorum.
Birinci olan Bursa, Bursa Kız Lisesi Zeynep Aydın.
Siz çekmediğinizde ben çekerim hacı.
Şimdi var ya her şey oturdu biliyor musun? İlk olmak çok kötü.
Ödüllerini vermek üzere İl Tertip Komitesi üyemiz Orçun Kazak'ı davet ediyorum.
Şöyle bir şey aslında.
Gençler A Kız kategorisinde dereceye giren takımlarımızı arz ediyorum. Dördüncü olan Isparta Gazi Sosyal Bilimler Lisesi. Yelda Karagün, Ecrin Uyanık, Fatime Ulukay. Üçüncü olan Aydın Nazilli Menderes Anadolu Lisesi. Eylül Akgün, Ekin Günay. İkinci olan Kütahya Tavşanlı Borsa İstanbul Anadolu Lisesi. Seher Coşkun, İclal Özkul, Remziye Koç. Birinci olan Bursa Kız Lisesi. Zeynep Aydın, Esma Göçmen, Damla Tümer. Ödüllerini vermek üzere Geleneksel Türk Okçuluk Federasyonu Yönetim Kurulu üyesi Selim Erdoğan'ı davet ediyorum.
Onlar da üç kişi var.
Olsun canım.
Allah'ım ağzımızı ayıracağız diye hiç alkışlamadım.
Beş kişi. Beş kişi gitsin.
Biz üç genç anlarda.
Üç kişi mi geldiniz? He.
Üstadım ben de bizden birini oraya aktarabilirim.
Şeyler olmuş bak, ben şu çocuklar şunlar oldu dediler. Şunlar olmuş bak. İkincilik üçüncülük attılar.
Alsam mantıklı ya. Bir yerde kullanırız.
Hocam ama her fotoğraf olmaz ki.
Ama işte.
Anlarlar. Sonra bizi atarlar.